Geldi yine. Bu ne? Roketatar mı? Oha, roketatar. Roketatar hareket eden isabet halinde patlayıp ağır hasar veren roketler atar. Patlamaları sana da hasar vereceği için silaha yakın çatışmada kullanmak tehlikeli olabilir. Ha, F ile gülle atarla değişiyormuş bu da. Buraya giderim bir. Şu karşıya nasıl atlayacağız? Artık roketimiz de var. Patlamıyor, bozuk bu. Ama en havalısı bu ya. Ulan burası roketatar dolu. Roketatar ve